Abi Gmod, abi Gmod, abi ne olur Gmod, hadi bir daha Gmod diye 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 yeniden Gmod videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çok fazla istek geldiği için Gmod'a tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizin yorumlarınız değil, daha başka efsane bir şey yapacağım. İzleyin. Başlıyoruz Gmod'a.
Hey dostum, şimdi abone ol, like'ını at ve arkana yaslan. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte Gmod'dayız. Efsane kadrolarımız yerinde duruyor. Bunun dışında da kadrolar var da sahaya sığmıyorlar arkadaşlar. Çok fazla daha kadromuz var. Bugün size mükemmel bir sürprizim var. Gmod'la ilgili neler mi yapacağız arkadaşlar? Gmod'da bugün... Ne oluyor lan güneş adam? Dostum bir şey açıklayacağım. Atlama hemen. Tamam bak çıkacım. Bak lütfen. Hayır ama oğlum bunlar hiç susmuyor lan. Dur bıyıklının oraya gidelim. Burada açıklayayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Gmod'da turnuvaya başlıyoruz. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bu video serisi, yani turnuva serisi bittiğinde bu oyunun, yani Gmod'un en güçlü karakterini bulmuş olacağız. Tabi hani tahmin ettiğimiz karakterler illaki var bunların içinde ama hiç dövüştürmediğimiz, hiç kapıştırmadığımız karakterler var. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Takım takım tüm takımlar teker teker birbirleriyle savaşacaklar. Tabi bunlar her video ayrı bir takımı savaştıracağım. Mesela bugün yapmak istediğim savaş şu arkadaşlar. Hello Neighbor karakterleri versus. Five Nights Freddy's Security Breach karakterleri. Arkadaşlar bugün bu karakterleri savaştırmak istiyorum. Bunun dışında tabii takımlar olacak arkadaşlar. İşte Rainbow Friends takımımız olacak. İşte burada Batman'lerimiz, Spider-Man'lerimiz, hatta bunun yanında Hulk'larımız olacak. Yine Poppy Playtime'ın takımı burada az koydum ama efsane Poppy Playtime karakterlerimiz olacak. Dinozorlarımız olacak. Yine burada Minecraft karakterlerimiz olacak. Bunların hepsi arkadaşlar turnuvaya katılacak. Şimdi bugün ilk turnuvayı başlatıyorum. Bu turnuvalar bittiğinde, mükemmel turnuvaları bitirdiğimizde Gmod'un en güçlü takımı kim? Bunu görmüş olacağız. Bugün hemen hızlıca ana karakterlerle beraber Gmod turnuvasına başlıyoruz. Şimdi Five Nights Freddy's Security Breach ve karşılarında versus Hello Neighbor takımı. Bakalım oyunu kim kazanacak? Hadi bakalım. İlk turnuva, ilk maç. Evet arkadaşlar, takımlar karşımıza geldi. Bu tarafta Security Breach karakterleri. Bu arada arkadaşlar karakterlerin tamamını koymuyorum. Daha fazla karakter var, siz de bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada Hello Neighbor karakterleri, bunların da belki tamamı yok burada ama Hello Neighbor karakterleri versus Five Nights Freddy's Security Breach karakterlerin şimdi turnuvası başlayacak. Önce teke tek herkes birbiriyle kapışacak, tamam mı? Bundan sonra ikinci en büyük savaşta tüm karakterleri koyacağım. Tüm Five Nights Freddy's Security Breach karakterleri ve tüm Hello Neighbor karakterlerini startlayıp başlatacağım. Ve birbirlerine tekme tokat alacaklar. Bakalım o zaman kim kazanacak. Şimdi ilk maç. İlk maç kimin sizce?
Five Nights Freddy's Security Breach'ten kim? Karşımızda Freddy. Five Nights Freddy's Security Breach'ten karşımızda Freddy var. Freddy'nin karşısına Hello Neighbor'da ana karakter kim gelecek arkadaşlar? Tabii ki karşısına Bıyıklı'yı koyacağız. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Ve karşımızda Bıyıklı. Evet arkadaşlar, Five Nights Freddy's Security Breach versus. Hello Neighbor karakterleri turnuvası bugün başlıyor. Şu an karşınızda Hello Neighbor'dan Bıyıklı mı kazanacak yoksa Five Nights Freddy's Security Breach'ten bizim Freddy mi kazanacak? Freddy mi yoksa Bıyıklı mı arkadaşlar? Hemen üç iki bir deyip büyük turnuvanın ilk maçını başlatıyorum. üç, iki, bir. Büyük maç başlasın. Evet arkadaşlar, maç başladı şu an. Birbirlerine girdiler baya. Bir dakika. Oğlum ne yapıyorsun? El sallama, savaş Freddy. Freddy. Oğlum savaşsana sal. Freddy ne yapıyorsun? Oğlum el sallıyor Freddy. La dursana. Bıyıklı bir şeyler yapıyor. Freddy sürekli el sallıyor. Oğlum kaybedecek. Freddy kaybedecek galiba. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Lan birbirlerine girip. La bıyıklı. Bıyıklı sadece yakalamaya çalışıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bıyıklı. Dostum öyle değil. Bu nasıl maç ya? Böyle turnuva mı olur? Kanka bir, birini savaşın. Allah Allah. Arkadaşlar hiç anlamlandıramadığım şekilde birbirlerine yaklaşıyorlar ve bıyıklı Freddy'yi yakalıyor. Bu şekilde bitiyor. Bir savaş olmadı. Yani bir çatışma olmadı. Bıyıklı versus Freddy'de şu an kazanan yok. Berabere. İkinci maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk maçta sonuç alamadık. Beraberlikle sonuçlandı. Hemen ikinci maça geldik. İkinci maçta karşımızda Chica var. Chica'nın rakibi arkadaşlar siz de takdir edeceğiniz gibi bir kız olmalı. Chica bir kızsa karşısında kız koymalıyız. Karşısında kim var? Karşısında bizim pastaneci ablamız var. Hello Neighbor iki karakterlerinden pastaneci ablamızı bilenler hemen yorumlara abi ben biliyorum yazsınlar. Çok fazla tanıyanı yok çünkü. Çünkü aramıza yeni katıldı. Şimdi ikinci maç. Pastacı ablamı kazanacak yoksa Chica mı? Hadi bakalım başlıyoruz. İkinci savaş başlasın. Evet arkadaşlar, turnuvanın ikinci maçı. Chica bir saldırdı. Lan nereye gitti? Ab Abla nereye gitti? Abla nereye gitti? Chica saldırdı. Pastaneci abla. Evet arkadaşlar. Şampiyon belli oldu arkadaşlar. Burada da arkadaşlar her türlü Chica tek attı. Pastaneci abla yok. Geçiyoruz üçüncü maça. Şu an Chica bir üst tura atlamış oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü maça geldik. üçüncü maçta karşımızda Monty var. Monty'nin rakibi kim mi? Hemen dönüp bakıyoruz. Ve karşımızda Zengin Kule. <laughs> Evet, zengin karakterimizle beraber Monty oynayacak. Bakalım Zengin Kule mi Monty mi? Hemen siz yorumlara yazın. Ben üçüncü maçı başlatıyorum ve ikinci tura bunların arasından kim çıkacak hemen bakıyoruz. Başla. Evet, Monty geliyor. Monty yakaladı. Bir dakika. Monty değil.
Ha, Monty. Arkadaşlar bir ara Zengin Guli yenilmedi zannettim ama Monty o sırada onu yakalamış ve yok etmiş. Zengin Guli bir saldırmaya çalıştı. Orada gördünüz ama Monty'nin karşısında yapacak bir şey yoktu. Zengin Guli elendi. Monty kazandı. Tabi şimdi Hello Neighbor karakterleri tıkır tıkır eleniyor ama biliyorsunuz Karguli diye bir başımıza bela bir şey var. İnşallah onun karşısında bunlar gelmez. Şimdi ikinci tura Monty kaldı. Zengin Kuli'yi eledik. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer maçımıza. Karşımızda Roxy var. Freddy Beach karakterlerini, yani Five Nights Freddy'yi temsil eden karakter burada Roxy. Karşısında kim var? Tahminlerinizi istiyorum. Karşısında Hello Neighbor ikiden efsane bir karakter. Çok sevdiğimiz bir karakter. Ve Avcı var arkadaşlar. Avcı mı kazanacak yoksa Roxy mi? Yorumlara yazın. Yani şu gidiş, şu avcının gözlerine bak abi. Abi bu ben kazanırım dermiş gibi bakıyor, bizi de bir süzüyor. Yani yani şu makasla saldıracaksa bence avcı ı-ı, Roxy'yi yenecek gibi değil. Roxy'nin tipe baksana abi. Roxy'nin dişleri yeter. Evet şimdi arkadaşlar turnuvanın bir diğer maçında Roxy versus Avcı. Bakalım kim kazanacak? üç, iki, bir. Başla. Evet. Ulan önce var ya, önce saldırıyor ya. Önce Roxy saldırdığı için lak diye yok ediyor onu. Demin de aynısını yaşadık bak. Roxy önce saldırdığı için arkadaşlar bir anda Avcı Kule'yi yedi yuttu. Burada da üst tura atlayan Roxy oldu. Avcı bye bye. Evet arkadaşlar, çok değişik bir maça geldik. Yine Hello Neighbor versus Five Nights Freddy turnuvasına devam ediyoruz. Şu an karşımızda minik köpeğimiz var. Bu zengin kulenin köpeği biliyorsunuz arkadaşlar. Karşısına kimi koydum sizce? Five Nights Freddy'den. Bunun karşısında kim olabilir? Hemen dönüyorum, bakıyoruz. Karşısında Müzikmen'in minik karakteri arkadaşlar. Müzikmen mi? Yoksa Hello Neighbor'da bizim minik köpeğimiz mi? Çok çok aşırı merak ettiğim bir maç şu an bu. Yani kim kazanacak gerçekten çok merak ediyorum ama ya neler olabilir onu da bilmiyorum. Siz tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu bir diğer maç ve hemen hızlıca ben maçı başlatıyorum. Başlayın. Ve maç başladı. O havlama. Dostum havlayacağına saldırsana. Müzikmen gel seni yedi yuttu. Müzikmen halletti işi. Müzikmen. Arkadaşlar Müzikmen'in boyuna bakmayın. Boyundan büyük marifetleri var. Burada da Five Nights Freddy Security Breach'in karakterleri şu an on numara gidiyor. Hepsi ikinci tura atladı. Sadece Freddy ile arkadaşlar bıyıklı kapıştığında bir sonuç alamadık. Onun dışında diğer karakterlerde tamamında şu an Security Breach önde. Ama hala Karguli ortaya çıkmadı. Evet arkadaşlar, evet geldik bir diğer maça. Bu sefer de karşımızda yine Hello Neighbor iki karakterlerinden bizim polis karakterimiz var. Polis karakterinin karşısına yine polis gibi bir karakter yakışır diye düşündüm ve karşısına güvenlik robotu koydum arkadaşlar. Güvenlik robot mu kazanacak yoksa polis karakterimiz mi kazanacak? Hadi bakalım, hemen başlatıyorum. Başla. Evet.
Evet. Abi dövüşün. Beni yakaladı. Ne oluyor lan? Oğlum karakter beni yakaladı. O sırada Monty'nin ne işi var lan burada? Lan ne oluyor? İşte bir iş var. Bir, bir hata var. Arkadaşlar gene kavga olmadı. Polis arkasını döndü gidiyor. Diğer bir maça geldik ve bu sefer karşımızda Vanessa var. Vanessa'nın karşısına kimi mi koyacağım? Hello Neighbor'dan yine bir kız karakter karşımızda. Dönüyoruz. Karşımızda Beatrix var. Beatrix versus Vanessa. Bakalım kim kazanacak? Başlayın. Oğlum Beatrix kaçma. Oo eyvah, Vanessa kol- kovalıyor, öbürü kaçıyor. Oğlum yapma bunu bak. Oğlum bir tane kazanın ya. Kaçıyor, şuna bak, deli gibi kaçıyor. Vanessa'ya bak. Oğlum canavar gibi yakaladı. Normalde yakalamadı ki. Kızım bir rahat bıraksan olmaz mı? Security Breach şu an dağıttı gitti. Ortalığı mahvettiler. Evet, geldik bir diğer maça. Yani çok kötü bir şekilde Hello Neighbor hezimeti yaşıyoruz şu an. Hello Neighbor karakterlerinin hepsi yerlerde, hepsi yeniliyor. Five Nights at Freddy's Security Breach'te kim çıktıysa hani yendi neredeyse. Yani şu anda bu maçı hiç yoktan Hello Neighbor karakterlerinden biri alsın istiyorum. Karşımızda Karguli dönüşümlü bir bıyıklı var. Karşısında kim mi var? Zorlu bir rakip. Ve robotumuz karşısında arkadaşlar. E, Security Breach'te bildiğiniz gibi bizi e, sesi geldiği yöne gidip yakalayan robotumuz karşımızda. Robot mu kazanacak yoksa karşısında bizim Karguli kostümlü bıyıklı mı? Yani çok daha fazla beklemeyelim. Bence bunu başlatalım da bıyıklı bir galibiyet alsın. Başlasın. Hadi dostum. İşte bu. Ne oldu lan? Ya şuraya bak. Yendi zannettim. Yere yapıştı yine ya. Oğlum leşi çıktı adamın ya. Ya şu bunu nasıl yener? Bunlar kaşındı dostum. Karguli artık meydana çıkmanın vakti geldi. Sıra Karguli'de. Ve arkadaşlar sonunda karşınızda Karguli. Şimdi uzun zaman uzun maçlar oynadıktan sonra, hatta kaç maç oynamışız arkadaşlar bir sayayım bakayım. yedi maç oynamışız arkadaşlar. yedisinde de neredeyse bariz Five Nights at Freddy's Security Breach karakterlerin üstünlüğü var. Ama hiç Karguli maça çıkmamıştı. Şu an Karguli karşımızda. Efsanevi Karguli, güçlü Karguli, yenilmez Karguli karşımızda. Karşısına böyle basit bir adam koyarsak Security Breach'ten bizim için kötü olur. O yüzden en güçlü karakterlerden biri geliyor. Kim mi? Boyuyla göreceksiniz.
Ve Müzikmen versus Karguli. Arkadaşlar şunun boyuna bak ya. Müzik örümceğinin abi bu nasıl bir şey? Böyle bir maç için yani biletler üç ay önceden tükenmeli. Şimdi efsanevi maç başlıyor. Tabii ki Karguli'ye güveniyorum. Şimdi mükemmel maç. Müzikmen mi yoksa karşısında Karguli mi? Büyük maç. Yorumlara yazın kim kazanacak. Başlıyorum. Başla. Lan tek attı ya. Dostum. Şşt, biraz oynasaydın ya. Karguli. Oğlum maçı hissedemedik dostum. Şuna bak ya, umrunda değil dünya. Karguli bariz, adam bariz yok edici ya. Böyle bir şey yok. Karguli'nin karşısına teke tek de galiba koyup da burada yenilebilecek bir kişi var mı bilmiyorum da herkesi yener galiba bu adam. İlk kez Hello Neighbor'dan bir karakter kazandı. Karguli. Ve geldik efsanevi büyük maça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy's Security Breach karakterleri versus Hello Neighbor karakterleri, ama arkadaşlar Hello Neighbor karakterleri az geldiği için karakterlerden biraz daha fazla koydum. Şu an Security Breach karakterlerim yoksa Hello Neighbor karakterlerimi yenecek bilmiyorum ama bundan önce yapılan maçların neredeyse yüzde doksanını Security Breach karakterleri ezdi geçti. Şu an karşımızda efsanevi kadrolar var. Birbirlerine girecekler ve burada çok büyük bir savaş olacak şu an. Çok merak ediyorum kim kazanacak ama siz yorumlara hemen yazın. Son savaş, büyük savaş. Yani Five Nights at Freddy's Security Breach'in ezici üstünlüğü var oyunlarda, savaşlarda. Ama şimdi turnuvanın son savaşı. Arkadaşlar burada efsane büyük savaş başlıyor. üç, iki, bir. Bulgur da geldi ve o da şu an start diyecek. Başlasın büyük savaş. Başla. Evet, savaş başladı arkadaşlar. Şu an büyük bir karmaşa var. Kim ne yapıyor çok fazla göremiyorum ama efsane savaş var. Ötesi beriye kaçanlar var. Birbirine girenler var. Süper savaş. Kim kimi yakalıyor, kim kime saldırıyor. Çok fazla göremiyorum ama en son kimler kalacak o belli olacak şimdi. Şu an Kargulilerden kalanlar var. Diğer karakterlerden de var var. Burada <laughs> abi Chica'ya bak. Abi Quentin kaçıp durma. Uf, kediler köpekler bile birbirini kovalamaya başladı. Uy, ne oluyor lan? Dur dur. Beni bile yakaladılar. Arkadaşlar efsane maç, efsane kargaşa. Karguli, Karguli iyi gidiyor şu an. Karguli öteye beriye yakalıyor şu an. Sürekli birilerine gidip takılıyor. Karguli'ye bakın arkadaşlar. Abi evime geçeni yakalıyor. Bir dakika. Çok fazla rakibi var. Ne yapacak? Başarabilecek mi? Karguli tek kaldı arkadaşlar. Tek başına dolaşıp duruyor. Abi kedinin peşinden kovalanır mı Karguli? Onu bırak. Dostum onu bıraksana, başka bir şeye git. Şuraya bak, kediyi yakaladı. Oğlum bak. Oğlum onu yakalamak zorunda değilsin dostum. O senin takımından değil mi? Ne yapıyorsun? Bir kişiyi daha yakaladı. Arkadaşlar Karguli yok etme takımı gibi devam ediyor şu an ama Hedef şaşırdı. Karguli dostum, o sizin takımdan. Ne yapıyorsun? Oğlum şunları yakalasana. Karguli e, bir şekilde diğer karakterlerin de tabii yardımıyla tek başına ayakta kalabilen tek savaşçı karakter oldu arkadaşlar. Bu diğer karakterlerin hiçbiri savaşmıyor. Şu an temizlikçi karakterler bunlar. O yüzden Karguli burada kazandı diyebiliriz. Büyük savaşı Karguli kazandı diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar diğer karakterler hiçbir şekilde savaşmıyorlar. Oldukları yerde bekliyorlar. Sadece Karguli ile şu... şunlar hareket halinde ve yanlışlıkla ben Chica'yı çıkardım ve Karguli yedi. Yani bu savaşa çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama yani sonuçta şu robotları koymadan belki yapsak belki farklı şeyler çıkabilir. Ee, bir de öyle deneyelim. Tamam arkadaşlar, sadece ana karakterleri koydum. Şu an Hello Neighbor'da da ana karakterler var. Five Nights at Freddy's Security Breach'te de yine ana karakterler var. Yani robotları koymadım ki savaşın sonucu belli olsun. Burada sadece ayakta kalan bir takım veya birkaç kişi olacak. O takım hangisinden daha fazlaysa bu şekilde turnuvanın galibi olacak. Şimdi üç iki bir son maç başlatıyorum. Başlayın. Evet, maç başladı arkadaşlar. Birbirlerine girdiler şu an. Uf, ne oluyor lan? Abi çok kötü şeyler oluyor orada. Oy oy oy. Yok abi, yapacak bir şey yok. Çift Karguli olduğu halde Five Nights at Freddy's Security Breach'in karakterlerinden Vanessa ile Chica burada ayakta kalarak Bıyıklı'nın ordusunu veya Hello Neighbor karakterlerini şu an hüsrana uğratmış durumda. Evet arkadaşlar, şampiyonumuz belli. Five Nights at Freddy's Security Breach'in karakterleri bugün her şekilde vura, kıra, eze, parçalaya Hello Neighbor karakterlerini yendi ve bitirdi. Yapacak bir şey yok bunda. Şimdi arkadaşlar yaptığımız birinci turnuvanın galibi Five Nights at Freddy's Security Breach karakterleri olduğu için bir sonraki turnuvadaki kazananlarla beraber bunlar bir üst tura çıkmış oluyor. Şu an üst tura çıkmış karakterler belli. Security Breach karakterleri bir sonraki turnuvada bakalım Security Breach'in karşısına hangi takım çıkacak? Karşıda yine bir turnuva yapacağız. Onların kazananları Security Breach'in rakipleri olacaklar. Bir sonraki Gmod turnuva videosunu kaçırmayın diyorum. Eğer videoyu beğenmişseniz şimdi videonun altına küçük bir like bırakmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.